Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Kapsül Tarih'e. Kapsül Tarih bu hafta Suriye gündemini tarih üzerinden okumaya çalışacak. Yani Yavuz Sultan Selim'in Suriye'yi fethi. Neden karar verdi, nasıl hareket etti ve nasıl fethetti? Suriye'yi bir kılıç darbesiyle ta Mısır'a kadar Suriye fethini nasıl gerçekleştirdi? Bütün detaylarıyla anlatacağız az sonra. Değerli kardeşlerim, tabii ki Kapsül Tarih'te hem yakın tarihle ilgili olaylar anlatıyoruz hem de bizim Osmanlı tarihinin bugüne iz düşümlerini bulmaya çalışıyoruz. İşte bu iz düşümlerin en günceli, en aktüeli Suriye ve Suriye Fatihi Yavuz Sultan Selim Han. Şimdi Yavuz Sultan Selim Han deyince içimizin bir ürpermesi lazım, bir titrememiz lazım, kendimize gelmemiz lazım. Neden? Çünkü yaklaşık 8 yıllık padişahlığı sırasında öyle büyük işler başardı ki hani Kanuni Sultan Süleyman kendisinin oğlu 46 yıl hükümdarlık yaptı. Kendisinin neredeyse 5 katı uzunluğunda, 6 katı uzunluğunda bir padişahlığı var. Ona bir şey demiyoruz. Fakat Yavuz Sultan Selim'in eğer Doğu seferleri olmasaydı Osmanlı İmparatorluğu Kanuni zamanında Batı seferlerinde bu kadar başarılı olamazdı. Neden? Çünkü doğudaki tehlikeyi, iki büyük tehlikeyi, Safeviler ve Memlük tehlikesini iki hamlede bertaraf etti. Artı okyanuslara Osmanlı'yı uzattı. Osmanlı'nın kılıcı Yavuz Sultan Selim sayesinde Hint Okyanusu'na değmiş oldu. Bu Osmanlı Devleti'nin gerçek bir imparatorluk olma yolundaki en büyük hamlelerinden birisidir ki Palmira Brummet Osmanlı Deniz Gücü adlı kitabında keşif seferlerine karşı Yavuz Sultan Selim'in karadan müdahalesi der Mercidabık zaferine. Mercidabık Mısır'a giden yolu açtı ve Mısır seferi de, Mısır fethi de Yavuz Sultan Selim tarafından Osmanlı'nın bir kış geçirmesi pahasına, başkentten uzakta bir kış geçirmesi pahasına gerçekleşti. Gerçekten Osmanlı tarihinin hani en büyük dönemi diyebiliriz, en heyecanlı dönemi diyebiliriz. Düşünün, 1515 yılının Ağustos'unda sınırınız Malatya, 6 ay sonra ne oluyor? Kahire'ye kadar uzanıyor sınır. Daha sonra Yemen'e uzanan bir sınırla karşı karşıyasınız. Afrika'ya ulaşmışsınız. Bu gerçekten heyecan verici bir dönem. Yavuz Sultan Selim Çaldıran Zaferi'ni 1514 yılının Ağustos'unda kazandıktan sonra İstanbul'a döndü ve ikinci sefere hazırlandı. Çünkü bu pek bilinmiyor. Memlük Sultanı Kansu Gavri yenik olan Şah İsmail'le bir irtibat kurdu ve kendisiyle işbirliği yapmayı teklif etti. Yavuz Sultan Selim'in ikisinden birine yapacağı sefere karşı işbirliği teklifini ortaya attı. Bu arada Şah İsmail de korkusundan Venedik'le irtibat kurdu.
Ve Venedik'ten yardım istedi, top istedi, tüfek istedi. Böylece bakın bir Hristiyan devlet Venedik, bir Şii devlet ya da o zamanki adıyla Kızılbaş devlet olan Safevilik ve bir Sünni devlet Memlükler Osmanlı'ya karşı birleşmek üzereydi ki Yavuz Sultan Selim kılıcını çekti. 1515'te Mercidabık Seferi'nin emrini verdi. Ve bu 1515'te 1517'nin ocağına kadarki 25 ay gerçekten Osmanlı tarihinin en heyecan verici dönemidir. Hani tarihte hangi dönemde yaşamak istersin deseler o 25 ayda yaşamak isterdim. Gerçekten Yavuz Sultan Selim'in ordusunda bulunmak isterdim. O fetihleri, fetihlerle tüten günleri idrak etmek isterdim. Mutlaka içinizde de bunu isteyen pek çok kardeşimiz olduğuna inanıyorum. Antep'e kadar geldiler, Kilis'e kadar geldiler, ilerlediler ve artık Osmanlı sınırının dışına çıkmaya başladılar. Yani Memlük sınırına geldiler. Bugün artık bizim askerimizin bulunduğu ya da bizim kontrolümüzün altında bulunan Merci Dabık, Dabık Çayırı denilen yerde Hazreti Davud'un türbesinin olduğu sahrada Memlük ordusu gelmiş, konuşlanmıştı. Çünkü Yavuz Sultan Selim'in İran'a mı gideceği yoksa güneye dönüp Suriye'ye mi gireceği hala belli değildi. Ama artık Yavuz Sultan Selim kararını verdi ve Suriye seferi başladı. Bu sefer Mercidabık'ta Memlükler süvarileriyle çok öne çıkmış bir şeydi. Gerçi onların da topu vardı ama topları zayıftı Osmanlı toplarına göre. Ve tarihin gördüğü en büyük bir tarafı yok. Yüzyıllar boyunca Mısır'ı, Suriye'yi, zaman zaman Anadolu'yu da hakimiyeti altına almış bulunan Memlük Devleti dönemin büyük bir imparatorluğuydu. Bunu çökertmek kolay değildi. Tarihte Moğollar bile bunu başaramadı. Moğollara karşı Memlükler büyük bir zafer kazandılar malum. Onun için buna çok iyi hazırlanmak gerekiyordu. Yavuz Sultan Selim bütün hazırlığını yaptı ve aniden güneye doğru döndü. Dabık Çayırı'na geldi. Ve burada Memlük ordusu konuşlanmıştı. Kendisine karşı yapılacak olan bu sefere iyi hazırlanmıştı ama Osmanlı'nın topları vardı. Tabii ki bitirici gücü, Yeniçeri gücü vardı ama asıl sakladığı silah toplardı ve Osmanlı ile Memlük kuvvetleri önce karşı karşıya geldiler. Memlükler belli oranda bir başarı da kazandılar burada ama özellikle Osmanlı saflarını yarıp da karargaha doğru, merkeze doğru ilerlemeye başladıkları zaman Yavuz Sultan Selim birbirine bağladığı, eklemlediği demir bir takım perdelerle eklemlediği topçulara atış emri verdi. Ateş emri verdi ve ateş başladı. Ateş başlayınca Memlük ordusu hiç bu kadar kuvvetli bir ateşle karşılaşmadığı için darmadağın oldu ve bunu fırsat bilen merkez güç olan Kapıkulları ve Yeniçeriler harekete geçtiler. Dolayısıyla Memlükler beklemedikleri, hiç tahmin etmedikleri bir yenilgiyi kendi ülkelerinde, kendi topraklarında yaşadılar. Bu çarpışma sırasında Kansu Gavri'nin öldüğü ve bir su kenarına doğru gidip orada vefat ettiği rivayet ediliyor. Ama ölüsü bulunamadı. Yani bugüne kadar ölüsü bulunamadı. Çünkü ordusu bir anda dağıldı. Şimdi bunlar tabii Çerkez oldukları için ve Çerkez ve Türk karışımı bir ordu olduğu için savaşmayı biliyorlardı.
Ve Sünni bir devlet olduğu için de Osmanlı ile aynı mezhebe sahiplerdi. Yavuz Sultan Selim onun için bu Sünni bölgelerde çok hızlı bir şekilde ilerleyebildi. Ne oldu? Halep'e gitti. Çünkü Halep'le Kilis arası çok fazla bir mesafe değil. Halep'e girdi. Halep'te kurtarıcı gibi karşılandı sevgili seyirciler. Kurtarıcı gibi karşılandı. Halep halkı çıktı onu şehre kadar davullarla, zurnalarla, tekbirler getirerek ondan sonra çok yaşa sultanım diyerek şehre getirdi. Çünkü Memlüklerden zulüm görüyorlardı. Onların dışladığı bir şehirdi Halep ve zaten vaktiyle de Yavuz Sultan Selim'e gel bizi kurtar diye alimleri mektuplar yazmışlar. Dolayısıyla Halep halkı Yavuz Sultan Selim'i bağrına bastı. Halep Ulu Camii'nde namazını kıldı ve onun akabinde artık planlamalara başladı. Suriye'nin diğer şehirlerini Hama, Humus, Şam bunların alınması için kuvvetlerini gönderdi ve bu kuvvetler Yunus Paşa başta olmak üzere devam ettiler. Gazze'ye kadar ilerlediler ve bölgeyi tamamen fethederek, yani Filistin'i, Kudüs'ü, Gazze'yi fethederek Mısır'a doğru ilerlediler. Ve bu süreçte Yavuz Sultan Selim Şam'a geldi. Şam'da da yine törenlerle karşılandı. Orada Emevi Camii'nde, Beni Ümeyye Camii'nde bir cuma namazı kıldı. Cuma namazında imam hutbede Yavuz Sultan Selim'in adını okudu ve okurken duasında Hakimül Haremeyn-i Şerifeyn Sultan Selim Han şeklinde okudu hutbeyi. Hutbede itiraz edilmez, konuşulmaz ama Yavuz Sultan Selim kalktı. Dedi ki böyle okumayınız. Biz buraya hakim olmaya değil, hadim olmaya geldik. Hadimül Haremeyni Şerifeyn deyiniz. İmamı ikaz etti ve imam Hadimül Haremeyni Şerifeyn deyince Yavuz Sultan Selim halıyı kaldırdı elleriyle ve taşın üzerine secde ederek gözyaşları içerisinde hüngür hüngür ağladı orada. Yani kendisine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetçiliği nasip olduğu için ağlıyor ve Mekke Şerifi hediyelerle geldi ve artık Mekke ve Medine Osmanlı'nın koruyucu kanatları altına girmiş oldu. Suriye, Mekke, Medine, Filistin, Yemen, Irak Yavuz Sultan Selim tarafından alındı. Devam etti, Mısır'da aldı ve İslam halifesi olarak döndü orada. Ne büyük bir şeref. Yavuz Sultan Selim 400 yıl Osmanlı'nın koruyucu kanatları altına soktuğu bölgeyi ama Birinci Dünya Savaşı sonunda bir Filizkıran fırtınası bölgeyi emperyalist paylaşıma açtı. Hala o emperyalist paylaşımın son kalıntılarından olan Beşar Esad'ın işte kaçtığını, ülkesini ne hale getirdiğini, hapishanelerle, katliamlarla, vücutları preslenmiş bir takım mazlumlarla dolu bir ülke bıraktığını biliyorsunuz. Osmanlı geri gelecek. Osmanlı geri gelmeli. Hatta şunu söyleyelim, eğer dünyada Osmanlı olmasaydı bizim bir Osmanlı icat etmemiz gerekirdi. Çünkü dünyaya adaleti ancak biz getirebiliriz. İslam'la birleşmiş olan Türklük getirebilir. Bunun başka bir örneği yok. Yüzyıllarca bunu yaptık. Bugün de inşallah bu vazife bize terettüp ediyor. Bunun bilincinde olmalıyız sevgili seyirciler. Evet, Kapsül Tarih'te bugün Yavuz Sultan Selim'in Suriye seferini konuştuk. Başka bir bölümde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın ama notlarınızı, yorumlarınızı ve dileklerinizi alta eklemeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık.